Hani merhaba. Yeni bir Neyzence şiirler kaydında tekrar karşınızdayız. Yaşamak Gerek bu seferki şiirimizin adı. Hadi bakalım yaslanın arkanızı, alın içeceğinizi. Meyinizi, mezenizi ne seviyor iseniz efendim. Ufak ufak başlayalım. Hani umut var dedik. Öyle bıkarsın ki bazen yaşamaktan da dedik. Öyle de oluyor ya. Yılarız, bıkarız, sıkılırız, daralırız, kaçacak yer ararız, başımızı vuracak taş ararız, yaslanacak omuz ararız ki ağlayalım, değil mi? Fakat ne olursa olsun başımıza ne gelirse gelsin yaşamak gerek. Yaşamak gerek. Ne olursa olsun yaşamak gerek. Birilerine inat da olsa, aldırmadan hem de ne gelene, ne gidene, ne övene, ne sövene. Dedim ya, belki de inadına yaşamak gerek. Tek değiliz alemde. Bizi de seven ve sayan dostlar, akrabalar var. Onlar için de yaşamak gerek. İstanbul'da bir boğaz var. Yol ağzında Galata Kulesi ve yüzyılları aşan sevdalısı Kız Kulesi var. Sırf onların bitmeyen sevdasına şahit olabilmek için yaşamak gerek. Memleketimdir Bursa. Pideli köftesi pek güzeldir. Hele bol tereyağlı olursa, İskender gibi havalı ve meşhur olmasa da yanında şıra deriz biz, üzüm suyuyla pek hoş olur. Bir daha yiyebilmek için bile yaşamak gerek. Bizim boşnakların meşhurdur pitası. Favorim ıspanaklısı. Bildiğiniz börek diyeceğim ama yemediyseniz bilemezsiniz. Nano'mun, ninemin yani. Ya da büyük teyzemin elinden bir daha yemek için kesin yaşamak gerek. Ege türküleri söyleyip zeybek oynamak, lorke diyerek halay çekebilmek, rakı şişesinin son damlasına kadar sömürüp yok mu daha diye bakınmak için yaşamak gerek. Şiir yazmak, şarkı bestelemek için de yaşamak gerek. Sevilmesek de sevmek için yaşamak gerek. İki oğlum var. Biri yeni başladı liseye, diğeri 8 yaşında daha. Onların mutluluğu için de yaşamak gerek. Babam yok ama anam sağ şükür. Elini öpmek için, yeni doğan yeğenleri görebilmek için yaşamak gerek. Daha gezemediğim, göremediğim yerler var hem. Görüp de şaşırmak için bile yaşamak gerek. Çok kalp kırdım. Helallik alabilmek ve yediğim tüm herzelere, ettiğim tüm haltlara tövbe edebilmek için yaşamak gerek.
Hem ne yüzle gideceğim ki öte aleme? Büyüklerimin, ustalarımın, saydıklarımın, sevdiklerimin yüzüne nasıl bakacağım? İnsanca yaşayıp kalan ömürde azaltıp hatalarımı daha iyi insan olabilmek, öylece göçebilmek ve mezar taşıma küfrettirmemek için de illa yaşamam gerek. Ne olursa olsun yaşamak gerek. Efendim 7 Ekim 2009 tarihinde çarşamba günü akşam saat 21.48'de yazmışım bunu. Yedi Güllerin Dikeni Neyzen diye de imzalamışız. Hakikaten öyle. Geldik madem hayata, madem ki yaşıyoruz. Ne yapacağız? En şerefli şekilde bu vazifeyi bitirmek mecburiyeti var hepimizde. Pes etmek yok. Zaman zaman daralsak da sanatla, başka meselelerle, sevdiklerimizle, büyüklerle, küçüklerle, dertlerle de vesaire hemhal olacağız, bölüşeceğiz, paylaşacağız, konuşacağız, dayanışacağız ve bu zor zamanı atlatacağız. Kıymetli hale çevireceğiz zamanı, değerli hale çevireceğiz. Bulunduğumuz yere değer katmaya gayret edeceğiz, zamanı değerli kılmaya gayret edeceğiz. Yollarını da öğreneceğiz efendim yaşadıkça ne yapalım? Kalın sağlıcakla. Suyu unutmayın.